Evet. Tamam. Gelince görüşürüz.
Evet.
Evet. Ne var?
İyi abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyi abi. Ha, video mu çekiyorsun?
Video çekiyorum. Evet.
Evet.
Ne yapıyorsun, ne var ne yok?
İyi abi ya, böyle ders çalışıyordum işte köylerde.
İyi.
Öyle. Tam bir Koç Şalpçıya
alacaktım. He, yukarı mı çıkıyordun?
Bir baktım.
Bir baktın.
Dışarı çıkıyordum garaja. Bir baktım sen.
Yani bu saatte millet pazar günü ne yapsın? Herkes, herkes evinde.
Aynen abi. İşte.
Biz de böyle biliyorsun her gün. Devam.
Biliyorum abi yani.
Dere tepe dümdüz.
<laughs> Evet abi.
Ne yapıyorsun?
Keşke biz de yapabilsek.
Yaparsın ya. Geleceksin ya yakında işte, alacağız sana.
İnşallah. Sen baktın.
Vay be.
Vay be.
İyi ya.
Böyle mi?
Aynen. Bu zaten bana tam, bu bana tam aslında hafif şurada olsa daha iyi.
So.
Bak bu ama hafif, o öbürü daha şey, stabil.
Ha. Gidiyorsun ha.
Öyle. Gidiyorum he. Şimdi vuracaksın kendini.
Var abi böyle Gebraucht ayakkabı.
Var var işte, takım halinde de var.
Ha, takım halinde de var.
Ona da baktım, öyle baktım.
Sence?
İşte akşam şimdi geldiğimde otururuz.
Bir kere alacaksın, ömür boyu kullanacaksın.
Yani şimdi onu alırım. Akşam otururuz. Bakarız, görürüz.
İlk kaçta gelirsin akşam?
Gelirim ya şimdi birkaç saat sonra. Yani bir saat falan.
Adamın üstü dinafik ya. Dinafik ya.
Dinamit ya.
Dinamitsin ya. Oo komple ha bir de. Oo çok iyi.
Tabii canım. Biz de biliyorsun.
Bu Torenç'in üstü mü?
Millet şimdi düğüne takım yapar. Biz de spora takım yaparız.
<laughs> Vallahi. Çok iyi ama ha.
Ya bu şey. Şimdi bu normal bununla çıkıyorum yukarı. Bu aslında yarışta da bunu giyiyorum da.
Aha. Vay.
Aa, şey. Sonra yukarıda şey var. Böyle Kurz Hose var ya yandan hani giyiyorsun.
Ha.
Şey Hose.
He.
Kurz. Onu giyiyorum yukarıda aşağı kayarken.
Asıl.
Yukarı çıkarken çünkü yanıyorum her yerim.
Yani ha tabii. Terliyor. Onun üstü ekstra mı oluyor? Ne oluyor?
Onun üstü ekstra.
Vay be.
Aynen böyle bu işler. Tamam.
İyi iyi.
Geleceğim zaten ya. Aa,
İyi, sen bitince haber edersin, ben sana haber. Bugün komple.
Tamam, geliyorum.
Tamam.
Yukarıda çekim yaparız.
Aynen. İyi abi, dikkat et.
Öptüm seni.
Öpüyorum seni.
Ben de. Nenene dedene bay bay de.